Çardak Yeraltı Şehri özel mülk ama Turizm Bakanlığı tarafından izin alınmış, maliyeye bildirilmiş ve vergisi ödenen bir e, şey. E, yeraltı şehri. Şöyle bir şey var. Burayı tercih etmemizin birinci sebebi bölgeye en yakın olması, ikincisi ise geziminin çok rahat olması diğer yeraltı şehirlerine göre. Ha, insanlar nasıl mülk edinmiş onu da anlatayım. Şöyle, buralar genelde e, burayı işleten o beyefendilerin işte dedelerinden, e, onların dedelerinden kendilerine geçmiş bir mülk. Ama bu şekilde yeraltı şehri olarak keşfedilmesi, temizlenmesi bin dokuz yüz altmış beşlerden sonra olmuş. Yani ön, onun öncesinde insanlar bu alanların çoğu bölümlerini hiç bilmiyorlar. Kapalı toprakla, erozyonla kapanmış ya da güvenli halde değil, yıkılmış. O şekilde sadece yeryüzüne yakın olan birkaç bölümünü işte böyle ahır olarak ya da güvercinlik olarak kullanmışlar. Ama daha sonra işte bu yeraltı şehirleri Turizm Bakanlığı tarafından insanlar, e, bilgilendirilip işte çalışmalar başlayınca burası da o şekilde Turizm Bakanlığı izniyle yine arkeologların şeyiyle açılmış. Ama mülk bu insanlara ait olduğu için Turizm Bakanlığı'nın izniyle çalıştırıyorlar. Bu şekilde oluyor. Şimdi sevgili misafirlerim, ilk yeraltı şehirleri dört bin yıl öncesi Hititler döneminde inşa edilmiş. Daha sonraki gelen medeniyetler aynı yeraltı şehirlerini enlemesine ve derinlemesine genişleterek kullanmaya devam etmişler. Ee, şimdi şöyle şu şekilde e, ilk Hititler e, inşa etmiş ama daha sonraki gelen medeniyetler, Frigler, Asurlular e, bu yeraltı şehirlerini kullanmaya devam etmiş. En yoğun şekilde kullanıldığı dönem ilk Hristiyanlar dönemi olmuş. Çünkü ilk Hristiyanlar buraya geldiklerinde ilk başta Romalı askerlerin baskısından korunmak amaçlı bu yeraltı şehirlerini kullanmaya devam etmişler. Daha sonra Roma İmparatorluğu tarafından birinci Konstantin zamanında resmi din olarak kabul edildikten sonra bu sefer de Arap, Sasani, Moğol akınlarına karşı korunmak amaçlı bu yeraltı şehirlerini kullanmaya devam etmişler. Şimdi sevgili misafirim, dediğim gibi bölgede iki yüzden fazla yeraltı şehri var. Şu anda otuz iki tanesi temizlenmiş ve kullanılır bir durumda. Temizlenmiş derken şu şekilde, ilk dört bin yıl öncesi inşa edilmiş yeraltı şehirleri ama ne zamana kadar kullanılmış? Milattan sonra on ikinci yüzyıla kadar. Ee, Selçuklular İran üzerinden Malazgirt Savaşı ile Anadolu'ya gelmişler. Anadolu'yu, e, Türkleşmesinde, Müslümanlaşmasında etkili olmuşlar ve Anadolu'nun hakimleri olmuşlar. bin seksen yılında Konya başşehirli Selçuklu Devleti kurulmuş. O tarihten sonra aynı anda da Kapadokya'yı kendi hakimiyetleri altına almışlar. O tarihten sonra artık bu coğrafyada yaşayan insanlar yeraltı şehirlerini kullanma ihtiyacı duymamış.
Çünkü bu coğrafyada yaşayan insanlara Selçuklu Devleti hoşgörülü, anlayışlı davranmış. Daha Selçuklular buraya hakim olduktan sonra Hristiyanlar birçok kilise inşa etmiş sevgili misafirlerim. O yüzdendir ki buralar kullanılmadığı için tabii ki doğal olaylarla yağmur, sel sularının getirdiği toprakla bazı bölümler dolmuş, e, kapanmış ve insanlar tarafından kullanılmamış. Ama ona rağmen yine de bazı bölümler işte depolama alanı olarak insanlar tarafından kullanılıyormuş. Şimdi şöyle bir özelliği var buranın sevgili misafirlerim. Yeraltı şehirleri, e, buranın şöyle bir doğal yapısı var. Kış yaz on üç derece sabit ısıya sahip. O yüzdendir ki ilk insanlık tarihi bu coğrafyada yaşamaya başladığı tarihten itibaren yaz boyu elde ettikleri ürünlerini, sebzelerini, meyvelerini, kuruttukları etlerini hep bu alanlarda saklamışlar. Tehlike anında sadece hayvanlarını da alarak bu tüneller aracılığıyla hızlı bir şekilde iniş yapıyorlar. Tünelleri de kapatarak dış dünyayla tamamen ilişkilerini keserek kendilerini güvenlik altına alıyorlar. Şimdi bu bulunduğumuz nokta e, mutfak bölümü. Sevgili misafirlerim, zaten duvardaki izlerden de bunu görüyoruz. Yeraltı şehirlerinde genelde tek mutfak kullanılmaya çalışılmış. Onun da sebebi, eğer her aile kendi ortamında ateş yakar, yemek yaparsa ne olur? Yeraltı şehri tamamen duman olur ve havalandırma bacaları var. Oksijen ihtiyacı için o bacalardan dışarı duman çıkar. Böylelikle düşmana haber verilmiş olur. Bunun önüne geçebilmek amaçlı az miktarda pişmiş yemek kullanmışlar. Onun haricinde genelde kuruttukları etlerini, sebzelerini, meyvelerini tüketerek hayatta kalmaya çalışmışlar. Şimdi bir uyarı vereyim sevgili misafirlerim size. Zemin hiç düzgün değil. Bastığımız yerlere dikkat edelim. Bir de e, tünellerden geçeceğiz. Oralarda kafalarımıza dikkat edelim. Hadi buyurun giyelim.
Hadi gel oğlum. Oğlum beni bekle, tamam mı anneciğim?
Ne güzel oldu.
Evet, herkes tamamsa şöyle bir şey yapalım sevgili misafirlerim. Ee, ben anlatım yaparken istediğiniz gibi video alıp fotoğraf çekebilirsiniz. Sadece kulağınız bende olsun, aranızda konuşmayın yeterli. Şimdi ne sormuştunuz siz? Ha, e, sevgili misafirlerim, şimdi burası e, ahır bölümü. Şöyle insanlar yeraltı şehirlerine inerken yanlarında hayvanlarını da almışlar.
E, karbon monoksit, hani soba zehirlenmesine neden olan gaz açığa çıkıyor fermentasyonu sırasında.
Bunun sebebi de en önemli varlıkları
Bu sebeple bu şeyi içeride yapmıyorlar. Dışarılarda, hani açık havada yapıp daha sonra hani şaraba dönüştükten sonra serin ortamda muhafaza etmek amacıyla büyük küplere koyup daha serin ortamda olan hani bu kısımlara yerleştiriyorlar. Biliyorsunuz şeyde hani Hristiyanlıkta özellikle şarap da su ve e, şeyin.
Yan taraflardaki alanda havalandırma bacalarını görüyorsunuz. Şimdi bir seferde çok sayıda insan bu alanlarda yaşamak zorunda kaldığı için tabii ki oksijene de ihtiyacı var. Bunu sağlayabilmek amaçlı havalandırma bacaları inşa etmişler. Ee, yerde tandır bölümünü görüyorsunuz. Günümüzde demirle kapatılmış. Hala Kapadokya bölgesinde tandırlar aktif şekilde kullanılıyor. Ee, sizi çanak atölyesine götüreceğim. Ee, doğal topraktan ve çamurdan yapılan. Şimdi bunu ilk icra eden dört bin yıl öncesi Hititler olduğu için o dönemden itibaren toprak kaplar, e, çamurdan yapılan kaplar inşa etmişler. E, ve onları ateş yakıyorlar, içerisinde o kapları pişiriyorlar. O şekilde yemek ihtiyacını karşılıyorlar. Günümüzde de hala bu şekilde kullanılmaya devam ediyor sevgili misafirlerim. Şimdi şöyle düşünmeyin, banyo falan denmiş demişti birkaç misafirimiz. O dönemde insanlar yeraltı şehirlerine indiklerinde tek amaçları hayatta kalabilmek. O yüzdendir ki hani banyo olayı falan yok. Zaten normalde de yok. dört bin yıl öncesini düşünün. İnsanlar ne kadar sürede nasıl temizleniyor, hijyen oluyor. Zaten doğada yaşıyor. O yüzden banyo hiçbir yeraltı şehirlerinde yok sevgili misafirlerim. Onun haricinde zeminde demirle kapatılmış, geniş geniş yerin altına doğru uzanan alanlar depolama alanı, gıdalarını depoladıkları alanlar. Böyle zeminden yarım metre, bir metre yükseklikteki e, küçük oyuklar ise alet ve edevatlarını sakladıkları alanlar olarak inşa etmişler. Hadi öbür bölüme geçelim. Tamam mıyız? Evet sevgili misafirlerim, burası kilise bölümü. Zaten böyle haç planlı olduğundan da bunu anlayabiliyoruz. Ee, yeraltı şehirleri en yoğun şekilde kullanıldığı dönem ilk Hristiyanlar dönemi olduğu için insanlar tabii ki yeraltı şehirlerine ibadetlerini gerçekleştirebilmek amaçlı yeraltı şehirleri de inşa etmişler. Çünkü bazen birkaç gün, bazen aylarca bu alanlarda yaşamak zorunda kaldıkları için ihtiyaçları olan her şeyi inşa etmişler. Nasıl yeryüzünde günlük hayatlarına devam ediyorlarsa yeraltı şehirlerine indikleri anda da ibadetlerine, üretmeye devam etmişler. Şimdi burası apsis bölümü. Bizim nasıl mihrabımız var? Ee, Hristiyanlığında bu şekilde apsis bölümü var. Oradan din adamının, rahibin dini ayini yönettiği ya da vaaz verdiği nokta olarak kabul ediliyor. Burayla ilgili bir diğer önemli nokta şu çukur. Sizce ne orası? Kiliselerde çukur. Şu.
Engizisyon
Ne yapıyorlar?
Vaftiz suyu şeyi.
Evet.
Abdest yapılan yer.
Evet, vaftiz çukuru. Şöyle bazı kiliselerde bir metre, yarım metre çapında taş olarak, bazılarında da bu şekilde çukur olarak yapmışlar. Şimdi şu şekilde biz Müslümanlar <clears throat> ve Hristiyanlar aynı şekilde inanıyoruz ama bazı yerlerde ayrı, ayrılıklar oluyor. Bizler Hazreti Adem ile Havva'nın devamıyız. İlk peygamberler onlar ama Allah'ın yasaklarına uymadıkları için ne oluyor? Cennetinden kovulup dünyaya cezalandırılıyor, gönderiliyor. Bizim inancımıza göre Allah tarafından affediliyor. Hazreti Adem ile Havva öldükten sonra cennetine alınıyor. Ama Hristiyanlık dini inancına göre affedilmiyor, cehennemine alınıyor. Mesih olarak adlandırdıkları Hazreti İsa dünyaya gönderildikten sonra, görevini tamamladıktan sonra çarmıha geriliyor. Çarmıha gerildikten sonra Allah tarafından göğe yükseldiği anda Mesih olarak adlandırdıkları Hazreti İsa'nın Hazreti Adem ile Havva'yı cehenneminden alıp cennetine koyduğuna inanıyorlar. Ve biz insanlar ilk peygamberlerin devamı olduğumuz için Adem ile Havva'nın Hristiyanlık dininin inancına göre yine tekrarlayayım. Ee, biz e, Hristiyanlık dinine geçebilmek amaçlı e, ilk bebek doğduktan sonra sekizinci gününe kadar vaftiz ediliyor. Günahlarından arınıp tekrar Hristiyanlık dinine geçme hakkı oluyor. Ama bizim inancımıza göre ne oluyor? Her doğan bebek günahsız olarak doğduğuna inanıyoruz biz. Onlar tam tersi. O şekilde bir uygulama var. Burası e, şaraphane sevgili misafirlerim. Kapadokya bölgesinde üzüm bağları yetiştireceği altı bin yıl öncesine dayanıyor. Çok önceki tarihlere dayanıyor. Üzümün suyundan şarap elde ediyorlar. Onu da e, Hititlerde de aynı şekildeymiş, ilk Hristiyanlarda da aynı şekilde şarap kutsal içecek olarak kabul ediliyor. Dini ayinlerde ikram ediliyor. Aynı anda da buranın coğrafyası sert, karasal iklim olduğu için, kışlar çok sert geçtiği için kışları tüketerek ısınmaya çalışıyorlar ve bunun ticaretini yapıyorlar. Yani bu coğrafyada yaşayan halkın birinci geçim kaynağı at ticareti, at yetiştiriciliği, ikincisi de şarap üretimi ve ticareti oluyor. Sevgili misafirlerim, buraya konulan üzümler eziliyor. Bakın şurada küçük delik var. Oradan şu kuyuya suyu akıyor. Daha sonra oradan alınıp şu arkanızda gördüğünüz küp toprak kapları içerisine koyup bu şekilde soğuk alanlarda fermente olması, mayalanması sağlanıyor ve bu şekilde şarap elde ediyorlar. Şimdiye kadar anlattıklarımdan sorusu olan var mı? O zaman öbür bölüme geçelim. Hadi bakalım. Kapatılmış baktığınızda zaten içe içe gidiyor, derin derin. Oralarda depolama alanları, daha soğuk e, alanlar.
İsterseniz şöyle kapının önünden bu tarafa doğru gelin, tünelin önünden. Ee, gelen misafirlerimiz de hızlıca ilerleyebilsin. Evet, şimdi beni dinliyoruz sevgili misafirlerim. Aranızda konuşmuyorsunuz. Ee, burası yine farklı bir yaşam alanı. Buranın en büyük özelliği şu yerde gördüğünüz tünel üst, üzeri demirle kapatılmış, içeri doğru daha geniş alanlardan oluşuyor. Depolama alanı. Tehlike anında insanlar sadece hayvanlarını alıp, alıp iniyorlar. Çünkü burada zaten bütün ürünleri saklanıyor. Bir diğer önemli nokta su kuyusu. Tabii havalandırma bacasını anlattım oksijen ihtiyacı için. Mutfakları var. Hayvanlarının yanında alıyorlar. Zaten besinleri hep burada. Ama bir diğer önemli nokta su. Bazı yeraltı şehirlerinde yerin altına doğru inenlerde özellikle daha derin yeraltı şehirlerine ulaşacak, yeraltı sularına ulaşacak şekilde çukurlar inşa edilmişler. Ama bu e, su kuyusu dışarıdan takviye ediliyor. Devamlı dolu bırakılıyor. E, yeraltı şehrine indikleri anda da burası hazır bulunmuş oluyor. E, sevgili misafirler, fark ettiyseniz bir bölümden diğer bölüme geçerken hep tünellerle geçtik.
Evet.
Dar dar. Onun sebebi o dönemdeki insanların daha küçük, daha minyon olması değil, tamamıyla güvenlik amaçlı. Olur da düşman bir bölümü ya da bir katı ele geçirirse kolaylıkla diğer bölümleri de ele geçirmesin diye bu şekilde tüneller yapmışlar. Tünelleri de şu gördüğünüz sürgü taşı, tıhnas taşı ya da kilit taşı olarak adlandırdığımız kapılarla kapatarak kendilerini güvenlik altına almaya çalışmışlar.
Kullanılıyor mu acaba şimdi?
Efendim?
Kullanılıyor mu şey olmuyor.
Yok. Tabii ittirsen kullanılıyor. Aynı görevini devam ettiriyor.
Ortadaki delik ne?
Şimdi bu taş ortalama iki metre çapında, bir ton ağırlığında, ortasında delik var.
Gece.
Evet, o ne, ne işe yarıyor?
O deliğin önemi de oradan düşmanı gözetleyebilmek ve mızrakla, okla oradan düşmanı etkisiz hale getirebilmek amaçlı. Bakın bu taraftan iki üç kişi tarafından rahatla ittirilebilecek şekilde alan var. Ama geldiğimiz yönde böyle geldik değil mi? Hiçbir şekilde o taşı hareket ettirecek bir alan yok.
Evet.
İşte en büyük özelliği bu sürgü taşının. Bir de tam karşısında şu şekilde yuvasını yapmışlar. Bu taşı ittiriyorlar. Bu şekilde yuvaya giriyor ve hiçbir şekilde düşmanın geldiği yönden hareket imkanı yok. Zaten yeraltı şehirlerinin en büyük özelliği bu kilit taşları sevgili misafirlerim.
Peki o delikten gitme durumu olmaz mı?
Yok. Ondan hiçbir şekilde. Çünkü delikten ne yapabilirler? Elleriyle hadi bir şekilde ittirelim dese zaten mızrakla, okla oradan müdahale ediyorlar. Yani uzun süre orada bir şey yapma imkanları yok.
Elektrik var mıymış acaba o zamanlar?
Efendim? Ha, böyle küçük küçük delikler göreceksiniz. Farklı bölümlerde de öyle. Şimdi o dönemde tabii ki tehlike anında hızlı haberleşmeyi sağlıyor bu küçük delikler. Bizim gibi bu şekilde böyle yürüyerek, dolaşarak tüneller aracılığıyla değil, oralardan komünikasyon, yani haberleşme, seslenerek tehlikeyi bildirme ya da farklı duyuları bildirmek amaçlı kullanılıyor. Hadi öbür bölüme geçelim.
Öyle çek, ne yapacağım, öyle hiç sevmiyorum. Şurada şurada çek gel.
Mum o.
Gel genleri çekin, genleri beni çekme.
Gel Orada mükemmel.
Bizim evde. Bakayım bakayım su paraları.
Sen neden bu kadar
Bu şekilde oyukları görüyoruz. Oralara bu yörede yetişen keten tohumu o dönemde. O dönemde vadiler e, çok fazla ve e, daha sulak, daha yağmurlu bir coğrafyaya sahip burası. Vadilerde yetişen ketenin tohumundan elde edilen bezir yağı oralara konuyor ve ateşe veriliyor. Bu şekilde uzun süre yanması sağlanıyor. O dönemde de insanlar elinde meşaleyle dolaşmak zorunda kalmıyor. Günümüzdeki gibi bütün bölümler aydınlanmış oluyor. Sorusu olan var mı şimdiye kadar anlattıklarımda?
Hayır.
Tamam, bir de tuvalet olayını anlatayım, bitirelim. Sevgili misafirlerim, her şeyi anlattık, tuvaleti anlatmadık. Tuvalet şu şekilde, hiçbir yeraltı şehrinde tuvalete benzer yapı bulunamamış. Hiçbirinde yok. Arkeologların açıklaması şu şekilde. Şimdi burası zaten araçta da anlattım. Öncesinde iç deniz göl şeklinde böyle bir ova gibi düşünün. Yanardağların püskürttüğü lavlarla bu e, ova tamamıyla kayayla kaplanıyor. Lavın soğumuş hali tüf kayayla. Burası büyük bir kaya kütlesi olarak düşünün. İnsanlar yeraltı şehirlerini inşa ettiklerinde hiçbir şey, hiçbir şekilde toprağa ulaşamıyorlar. O kadar e, çok sayıda insanın atın emme gücüne sahip değil bu kaya, kusar geri. O yüzdendir ki e, büyük toprak kaplar yaptıkları, o kapların içerisinde ihtiyaçlarını giderdikleri, külle ya da toprakla kapatarak dışarısı güvenli hale geldiği anda askerler tarafından boşaltıldığı söyleniyor. Bu şekilde bir sistem uygulanmış. Evet sevgili misafirlerim, sorularınız varsa otobüste sorabilirsiniz. Şimdi çıkışa geçiyoruz, direkt otobüse geçiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Girmeye çalış.
Kadın, kadın dedi yirmi dakika sonra.
Yine iniş tünellerini sürgü taşlarıyla kapatıyorlar ee, ve belli bir süre burada yaşamak zorunda kalıyorlar. O yüzdendir ki girişlerde, çıkışlarda ya da bir bölümden bir bölüme geçerken hep tüneller, o tünelleri kapatan da sürgü taşları var.
Çok ilginç.
Vallahi başka yere
Oradan girdik bak.
Evet.
gidemiyorum ama.
Bana bak, ben abone olacağım.
Şimdi şöyle, bu gezdiğimiz yeraltı şehri genelde burası aslında çok daha geniş bir alan. Biz şu anda yüzde onunu, beşini falan gezmişizdir. Güvenli hale getir.
Bunu durdurayım, yeter bu.